Evet sevgili seyirciler, 1 Ocak 1952'de doğdu. Sabırsız bir kişiliğe sahip. Buna rağmen kendi kişiliğinden memnun olup renklerden kırmızıyı, çiçeklerden gülü seven, fakat hayvan korkusu olan, Love Story, Al Pacino, Meryl Streep, Michael Jackson, Tom Jones'u beğenen ve
Ve 43 numara ayakkabı giyen bir sanatçımız var. Misafir. Kim bu? İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses.
Alkışlıyoruz İbrahim Tatlıses.
Evet, hoş geldiniz.
Merhaba.
Şöyle alayım. Şöyle geçin, şöyle geçin.
Efendim.
Üf.
Çok heyecan.
Ne heyecan? Heyecan olmazsa.
<laughs>
Canlı yayın herhalde değil mi?
Canlı ama heyecan niye?
Canlı canlı heyecan var.
Heyecanlı, canlı. <laughs>
Cansız olsa cansız bir heyecan olacak.
Cansız böyle. Peki.
Bu arada seyircilerimiz de çok heyecanlı. Bir takım soruları var İbrahim Tatlıses.
Sor istersen.
Sormak isteyenler var mı?
Yandık.
Sorabilir miyim?
Efendim?
Çiğ köfte yoğurmasını mı seversin, yemesini mi seversin?
Buyurun. Buradan yak gibi bir şey yani bu. İkisini birlikte severim. Aslında ikramı daha çok severim yani. Yapın.
Evet. Başka sorusu olan?
Başka?
Ben de Urfalıyım da onun için.
Tatlıses gerçek soyadınız mı, daha sonradan aldığınız mı?
Evet.
İbrahim Tatlı sonradan mahkeme kararıyla Tatlıses şey yaptılar.
Evet.
Başka sorusu olan? Siz buyurun.
Şöhret olmadan önceki idealinizi gerçekleştirebildiniz mi?
Hiçbir idealim yoktu. Suyu akarına bıraktım ve huzurlarınıza öyle geldim.
Evet, son bir soru daha.
Son bir. O zaman
Evet,
Müziğe nasıl başladınız?
müziğe nasıl başladınız? <laughs>
İnşaatta. İnşaatlarda. <laughs>
İbrahim Tatlıses'e tabii ki bir sürü sorumuz olacak ama şimdi burada soruları keselim.
Kıskandı.
Ve şimdi içeride konuşuyorduk. İbrahim'le biliyorsunuz biz beraber, bilmiyorsunuz.
Nereden biliyorlar ya?
Nereden biliyorlar?
<laughs> Asker arkadaşım kendisi.
Ve beraber askerlik yaptık.
Sivas'tan.
Sivas'tan, evet. Şimdi ben çok konuşuyorum.
Ya uf. Evet hanımefendi siz.
Tamam.
Ben mi konuşuyorum? <laughs> Peki İbrahim Tatlıses'i hangi şarkıda dinleyeceğiz şimdi?
Dinleyelim, evet.
Neydi? Beyaz gül, kırmızı gül.
Evet.
Düşün bak ne kadar heyecanlıyım.
Çok bilemiyorum.
Okuyacağım şeyi bilemiyorum.
Peki.
Arasında bir uzun hava var. Sonra başka bir şey daha okuyacağız herhalde değil mi?
Sonra bir daha beraber.
Daha sonra dinleyeceğiz.
Peki onu şimdi söylemeyeceğim.
Peki. Hep birlikte alkışlıyoruz efendim.
Evet, İbrahim Tatlıses.
Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Yarın giymiş beyaz aziye cuma namazından gelir. Yarın giymiş beyaz aziye cuma namazından gelir.
Evleri göçtün eylim, köprüyü geçtin eylim. Evleri göçtün eylim, köprüyü geçtin eylim. Yüzde dost, kalpte hain, ben böyle dostun eylim. Yüzde dost, kalpte hain, ben böyle dostun eylim.
Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Yarın giymiş beyaz aziye cuma namazından gelir. Yarın giymiş beyaz aziye cuma namazından gelir.
Deden eylim, heblen eylim, ağan eylim, paşan eylim, elimde değil. Dergah senden, ah dergah senden, kimi geçti, kim eglendi, kim eglendi, kimi geçti. Neçe han, ah neçe han, neçe sultan, tahtın bıraktı geçti. Gülün destesi bir parya, ah gülün destesi bir parya, onun da vakti geçti, onun da vakti geçti. Yar beni kül eyledi, kül eyledi, kül eyledi. O yar beni kül eyledi, kül eyledi, külüne bastı geçti. Ben yetimem, ben yetimem, ben öksüzem, kimsesizem, nasıl edim ben? Yeter ağlattın beni.
Ben o yarın sazıyam, sazıyam, avazıyam. Ben o yarın sazıyam, sazıyam, avazıyam. Eli elimde olsun dilenmeye razıyam. Eli elimde olsun dilenmeye razıyam. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Yarım giymiş beyaz aziye cuma namazından gelir. Yarım giymiş beyaz aziye cuma namazından gelir.
İbrahim Tatlıses'e.